Hayırlı sabahlar dostlar. on bir Haziran iki bin yirmi iki günün ilk videosuyla karşınızdayız. Öncelikle Suriye'ye gidelim. Suriye'de terör örgütü P K K, Esad ve İranlı teröristlerin ortak olarak kurduğu Kuzey Fırtınası Operasyon Odası tarafından açıklama geliyor. Tel Rifat'ta bu grubun Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait üslere yaklaşmama uyarısı yaptığı duyuruldu. Terör örgütü ayrıca üslerin hedef alınacağı tehdidinde bulunuyor. İran, Esad ve P K K'dan gelen tehdidi görmektesiniz. Ki daha sonrasında dostlar bu oda tarafından, bu terör odası tarafından yayınlanan fotoğrafta Afrin'deyiz mesajı verilmiş. Yani Afrin'de hala teröristlerin içeriye sızdığını anlıyoruz. Bununla ilgili bir adet foto paylaşılmış. Fotoğrafı görmektesiniz. Daha sonrasında Suriye Savunma Bakanlığı yani Esad Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanan yeni görüntülerde yirmi beşinci Tümen'in tatbikatının videosu yayınlanıyor. Servis edilen videoyu görmektesiniz dostlar. Esad Savunma Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Esad Başkanlığında bir dizi genel komutan eşliğinde operasyonların ilerleyişi hakkında bilgi almak için yirmi beşinci Tümen eğitim kampını ziyaret ettikleri notu düşürmüş. Rus subaylar da yirmi beşinci Tümen ilerlemesini gözden geçirirken burada hazır bulundu. Esad Savunma Bakanlığı'na göre Suriye ordusu tarafından Suriye Hava Kuvvetleri'nden atılan havadan havaya füzeler ve havadan karaya füzeler gibi çeşitli birimlerin tatbikatta denendiği notu düşürmüş. Özellikle kentsel savaş ve dağlık arazide tatbikatların yapıldığına yönelik haberler paylaşılıyor. Ne zaman operasyonu duyursak Esad da tatbikata başlıyor. Bilindiği gibi zaten P K K ile bir arada hareket ediyor. Ardından El Cezire'ye konuşan Suriye Milli Ordusu Komutanı Ebu Ali Atono şu açıklamaları yapıyor. Bilindiği gibi daha öncesinde Suriye Milli Ordusu operasyon an meselesi demişti. Bu sefer operasyonun yakında başlamasını beklediklerini söylüyor. Azez'de amacımız savaşa hazır olmak ve gücümüzü göstermek. Hazırlıklar uzun süredir devam ediyor. Birliklerimizi durmadan eğittik. Muharebeye hazır olduklarından emin olduk. İlk hedef Tel Rıfat ve Münbiç için çevreleri kontrol etmek. Daha sonrasında yerlerinden edilen halkın geri dönüşünü sağlamak. Askerlerimizin çoğu Tel Rıfat ve Menbiç'ti. Bu şehri özgürleştirme fırsatını sağlıyor açıklamasını yapıyor. Mali'ye gidiyoruz. Mali'de intikam almak isteyen Gatiya milisleriyle Mena'daki D A E S teröristleri arasında savaş hazırlıkları devam ediyor. Bu bağlamda görüntüler Gatiya cephesine ait. Irak'a gidiyoruz. Irak'ın Kerkük kentinde din adamlarının da aralarında yer aldığı onlarca kişinin Hindistan'da peygamberimize yönelik hakaret içeren ifadeler kullanan iktidardaki Hindistan Halk Partisi yetkililerini protesto ettiği duyuruldu. Kerkük Sünni Vakfı Sözcüsü Mustafa Ettayyar burada yaptığı açıklamada Hindistan'da iktidardaki B J P sözcüsü Nupur Sharma ve B J P Yeni Delhi Medya Başkanı Naveen Kumar Jindal'ın İslam dinimize ve peygamberimize yönelik hakaret içeren ifadelerini şiddetle kınadıklarını belirtiyor. İslam dini ve peygamberimize yönelik hakaret içeren bu ifadelerin tüm İslam dünyasının tepkisine yol açtığını aktaran Tayyar, bunun kabul edilemez olduğunu da vurguluyor. Filistin'e gidiyoruz. El Halil kentinden görüntüler görmektesiniz. İşgal altındaki Batı Şeria'nın El Halil kentine bağlı Yatta beldesinde bir grup Filistinli toplandı. Daha sonrasında İsrail'in bölgede Yahudi yerleşim birimleri inşasına karşı gösteri düzenlenirken işgalci İsrail güçlerinin göstericilere ses bombası ve göz yaşartıcı gazla müdahale ettiği duyuruldu. Resmi ziyaret amacıyla Çekya'nın başkenti Prag'da bulunan Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, dördüncü Asya Avrupa Siyasi Forumu'na katıldı. Buradan da yeni görüntüler servis ediliyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Avrupa Birliği üyeliğine aday ülkelerden de Rusya'ya yaptırım uygulanmasını beklediklerini söylüyor. Belgrad'da Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'le görüşen Scholz, ortak basın toplantısında Sırbistan'ın A B üyelik sürecini desteklediklerini belirtiyor. Scholz, Batı Balkanların A B sürecinde ilerleme kaydetmelerini temenni ediyorum derken, cesaretle çalışmalarına devam etmelerini diliyorum. İnanıyorum ki çabalarının sonucu güzel olacak ifadesini kullanıyor. Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'ya destek verilmesi gerektiğini vurgulayan Scholz, A B üyeliğine aday ülkelerden de Rusya'ya yaptırım bekliyoruz. Yaptırımlar oldukça etkili oluyor. Bunlarla durumun düzeleceğine ve Rusya'nın diyalog yoluna gireceğine inanıyoruz açıklamasını yaptı. Belgrad-Priştine diyalog sürecinde değerlendiren Scholz, küçük adımlarda olsa sonuca ulaşılacağını sözlerine ekliyor. Sırbistan'dan Rusya'ya yaptırımda farklı tutum, Vučić de Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını kınadığını iddia ederek ancak yaptırım konusunda farklı düşünüyoruz. Bunların çok da faydalı olduğuna inanmıyoruz. Kosova ve Sırbistan arasındaki meselede A B'den ilk kez karşılıklı tanıma ifadesini duyduğunu söyleyen Vučić, bizler Priştine ile diyalogdan vazgeçmedik. Kosova'ya olan tutumumuz sizden farklı diye bize alınmayın. Ukrayna'daki toprak bütünlüğü sizin için ne kadar önemliyse bizim için de Sırbistan'ın toprak bütünlüğü o kadar önemli şeklinde her zaman olduğu gibi boş boş konuşuyor. Sırplardan bir kere mantıklı açıklama duymadık. Gürcistan'a gidiyoruz. Gürcistan Dışişleri Bakanı İlia Darçivaşvili, Türkiye'nin ülkesinin bağımsızlığını ilk tanıyan ve uluslararası arenada güçlü şekilde destekleyen ülke olduğunu söylerken, başkent Tiflis'te Gürcistan Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Türkiye-Gürcistan İş Forumu düzenleniyor. Çeneburabi adını taşıyan Gürcistan-Türkiye İş Forumu'nun açılışına Başbakan Yardımcısı, Sürdürülebilir Kalkınma ve Ekonomi Bakanı Levan Davitashvili, Dışişleri Bakanı, Bölgesel Kalkınma Altyapı Bakanı, Türkiye'nin Tiflis Büyükelçisi ve Türk ve Gürcü iş insanları katılıyor.
Avrupa Ormancılar Birliği'nin yirmi dördüncü Yönetim Konseyi toplantısı Finlandiya'nın Tuusula kentinde yirmi bir ülkenin temsilcisiyle başladı. Toplantıya katılan Orman Mühendisleri Odası Başkanı Hasan Türk Yılmaz da burada görüntüleniyor. Kırgızistan, Türkiye Manas Üniversitesi'nin dünyanın en iyi üniversiteleri arasında yer aldığı başlığı atılsa da aslında şahsen buna katılmıyorum çünkü iki bin dört yüz altmış iki üniversite arasından sekiz yüz birinci olduğu duyurulmuş ki bu nasıl bir başarı, bu da aslında başarı değil. Bu şekilde haber aktarılıyor. Diğer haber dostlar, Nijer Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Muhammed Bazum'un Nijer'de görev süresi sona eren Büyükelçi Mustafa Türker Arı'yı kabul ettiğine dair görüntüler paylaşılıyor. Bahreyn Büyükelçisi Vahit Sayyar göreve atanmasından yaklaşık altı ay sonra Suriye rejiminin başkenti Şam'da Suriye Esad rejimi Dışişleri Bakanı Faysal Mikad'a güven mektubunu sunuyor. Buradan da haber paylaşılmış. Pakistan gelecek yıl savunma bütçesinde yüzde on birden fazla artışa gitme kararı aldı. iki yüz yirmi milyondan fazla nüfusa sahip olan Güney Asya ülkesinin altı nokta yedi milyar dolardan yedi buçuk milyar dolara savunma bütçesini yükselteceği de duyuruldu. Ülkemiz tarafından Libya'da El Vatiya üssümüze sevkiyatlar devam ediyor. Bununla ilgili havacılık radar kaydını da görmektesiniz dostlar. Sık sık bu tarz haberler servis ediliyor. Bunun dışındaki haberleri dostlar bir sonraki videoda aktaracağız. Örneğin Libya'da yine çatışmaların çıktığını söyleyelim. O gibi haberleri bir sonraki videomuzda aktaracağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.